Herkese merhaba. Ben bugün Asayra ve Sezen'in yanına gidiyorum. Ama orada ben ayrı bir video çekeceğim. Çünkü yolu çekemem. Şimdi kendi kendime gözümü kapattım. Ama niye kapattım bilmem. O yüzden çıkarıyorum. Kaşım çıkmasın. Bunu da. Ha, bunda sanki kaşı... Ay bu çok kötü oldu. Ee, alıştım artık bunları takmaya. Çünkü bir kez gözümü parfüm kaçtı, orada taktım. Onun ayrı bir macerası var. Okula dört gün gidemedim. Kendi kendime gittim, parfüm sıktım. Folkloru da gidemedim. Bir tek gidemediğime mutlu oldum. Normalde tüm J B S C ve N B S C grubu toplanmamız gerekti. Aynı grup ikisi de. Farklı isimleri var. Ama e, nefesten buluşamıyoruz. Bir tek Sezen ve Asayra ile buluşuyorum bugün. Hatta resimlerini size göstereyim Sezen ve Asayra'nın. Sezen'in izni var göstermeye de Asayra'nın bilemem. Beni gördünüz zaten. Asayra'nın hiç burada videosu yok galiba ama çekecek bugün gittiğimizde.
Instagram. Ben bir şeylere girmek isterim.
Kendi videomu izlerim buradan. Açıktı çünkü direkt video başlattım. WhatsApp'tan da mesaj gelmiş. Ha, çok hızlı konuştum. Bu Asayra. Şimdi Sezen'i buluyorum. Sezen'i bir saatte buldum. Onun TikTok hesabı Sezen'i bir, girip takip edin. Sezenler şimdi gidiyor galiba. Asayra aradığımda az önce bana öyle söyledi. Böyle e, dört dakika konuştuk. Böyle. Ha, ama bu kadar. Biyo biyo.